Evet sevgili izleyiciler, Mikail Akar sergisinden tekrar sevgiler, saygılar. Yanımızda efendim, kendi isminizi siz söyleyin lütfen.
Tuncer Saygılı.
Efendim Tuncay Bey, Tuncer Bey, e, aile dostu, arkadaşları e, onlara destek veriyor. Bakalım çocuğumuzla ilgili ve sergiyle ilgili bize neler söyleyecek?
Ee, çocuğumuz çok yetenekli. Ee, küçük yaşından beri, dört yaşında başladı. Kendi fikirleriyle, kendi haliyle, e, kendi fantazisiyle resimleri çizmeye başladı. Ama özel bir, olmamış bir şekilde e, Spachtel dediğimiz sıva şeklinde çizen, e, değişik, e, nasıl yaptı, hangi bilgilerden, nereden yetiştirdi onu bilmiyoruz. Kendi haline, kendi haline gerçekten bir artist gibi yapıyor yani. Bize de çok e, neşe veriyor. Renkli, çok renk katıyor. Böyle yani. Onu sadece böyle e, şey yapabiliriz, anlatabiliriz.
Yani dokuz yaş, on iki yaşında bir çocuk, dokuz yaşında bir çocuğumuz on iki tane sergisi var.
Şu anda dokuz yaşında ama
dört yaşında başladı ve aykırı bir teknikle resim çiziyor.
fazla başladı, evet. Evet. Evet.
Doğru mu? O tekniğin adını bir daha sizden duyayım.
Das abstrakt, abstrakt şey Kunst, yani e, Türkçesini bilmiyorum. Abstrakt Kunst olarak geçiyor ve e, dünyanın en küçük e, abstrakt e, şeyini yapan sanatçısı, evet.
Sanatçısı.
Dünyada bir tane yani. Bu şekilde yani.
Evet.
Geleceğimizin Picasso'su daha değişik bir şey değil.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Sağ olun.
Tamam.